Beyefendiciğim, duydum ki genel seçimlerde Erdoğan'a oy vermişsiniz.
Hayır, vermedim.
Ama emekli maaşınızdan da pişmansınız.
Pişmanım ama Erdoğan'a oy vermedim.
Vermediniz.
Vermedim, vermem de. Vermeyeceğim de.
E ne oldu sanki vermediniz de?
Değişen bir şey olmadı ama değişen bir şey olmadı.
İşin kötüsü değişen bir şey olmadı.
Olmadı ama emeklileri rezil ettiler. Emeklileri süründürdüler.
Kılıçdaroğlu gelseydi başka olacak mıydı? Olmayacaktı.
Valla e, ama bundan iyi olurdu.
Ne yapacaktı?
Emek
yedi bin beş yüz olmazdı da sekiz bin olurdu be.
yok canım. O gelseydi on iki on üç bin lira verecekti. yedi bin beş yüz lirada kaldı.
Nereden verecekti? Nereden? Nereden verecekti?
yedi bin beş yüz lirada kaldı maaşlar. Ama Erdoğan'a oy vermedim, vermem de, vermeyeceğim de. Sonuna kadar.
Özgür Özel'e sevindiniz mi?
En azından Kılıçdaroğlu'nun gitmesi iyi oldu. Özgür Özel inşallah daha iyi şeyler yapacak. İnşallah ondan bir beklentimiz var.
Beyefendiciğim, hala C H P'den ümidiniz var mı?
Var, var.
Vay be. Vay işte ya. Umut fakirin ekmeği.
Tabii ki. Tabii ki.
Vallahi değil mi ya? Hala umut var.
Doğru söylüyorsun. Evet var. Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah umudunuzu e, köreltmezler, yeşertirler.
Kesinlikle.
Gelen gideni inşallah aratmasın.
Kesinlikle.
Ay bir yeter artık. Bu C H P bir kendisine gelsin. Bir Atatürk'ün partisi olsun artık.
Gelsin. Evet olsun. Olsun Atatürk.
Ay doğru söyledim mi?
Doğru söylediniz. Doğru söylediniz.
Şükürler olsun, sizin dileklerinizi yerine getirdim mi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vallahi ben de çok teşekkür ediyorum size.
Allah razı olsun.
Amin.
Ee,
ÖZGÜR ÖZEL, duy sesimizi.
evet duy sesimize.
Aman be, seçildin de sakın Kılıçdaroğlu'na benzeme.
Aynen çok doğru söylüyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nu benzemesin.
Ona göre.
Ona göre tabii ki.
Oy verdik, kıymetini bil.
İnşallah, inşallah kıymetini bilirler.